Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craft Rise oynuyoruz. Hoş yanımda Doruk var. Hoş geldin Doruk.
Bulduk kanka. Sen neredesin?
Buradayım.
Burada.
Arkadaşlar ikidir hile çıkıyor. İnşallah yine hile çıkmaz. Sürekli hile çıkıyor ya Craft Rise'da.
Adam adam direkt e, gören de mimar yumurta almış gibi geliyor bize direkt herif. Yani öyle bir hileydi herif. Görmeniz lazım.
Ya direkt gelmesi değil de bir makro zaten de işte. Zaten makro çok var oyunda.
Adam, adamda sıfır can var.
Herkes makro zaten.
Bizde beş can var. Biz adamı alamıyoruz. Yani böyle bir hile. beş kalp. Adam yani öyle bir hile ki sektiriyor, beni yere attı. Şeydeyken. Ben ortadaydım. Yani
Aynen kanka, biraz salladım ama.
bu kanka şeyin ortasındaydım ya. Bizim şeyin. Bizim base'in ortasındaydım.
<laughs> Kanka Turkuaz bize geliyor.
Abi bir başlayacağım ama yeter ya. Üf.
Ve iki üç kişi bize geldi bir de. Sanki bir hileyle savaşmıyoruz.
Aynen. Aynen. Bir hileyle savaşıyoruz. Diğer yandan adamlarla savaşıyoruz. Bu ne oğlum ya?
Ben niye blok koyamıyorum? Bir şey oldu yine. Yine aynen bir bug'a girdi.
Biliyorum. Şey kanka.
Lag vardır kesin. Doruk dur. Doruk dur. Doruk çık oradan Doruk. Koyamıyorum blok. Kanka kap ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Hey. <laughs>
Oğlum Bed Wars da yapma ama. Bir de videodayım zaten.
Tamam. Aynen. Hey.
Birini düşürdüm. Kanka kesin kırıldık.
Yani böyle oluyorlar. Kim demiş kırıldık diye kanka? Kanka, o dört tane altın geldi. Attım kanka. Kanka ben inşallah bu adamı alabilirim. Dur. Kırdım galiba. Sen, sen gel kırarız.
Gelemem ki. Dur. Yemin et. Ben gelirsen. <laughs>
Kanka kırıyordum yine.
Yemin et.
Canı on, on bir falan. İkisinde canı az kanka. Dur dur tamam tamam.
Kanka sarı bize gelmesin.
Kanka al bak şurada dört tane altın var. Şunları al. Harçlık yaparsın. Altınlarla. Altın da yüksek. Kanka Sünger Bob mekini, me, mekini ben çok seviyorum. Mekini tabii. Map değil.
Şöyle hop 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 hop. Niye yürüyemiyorum ya?
Kanka gel.
Üf, bug'a giriyor. Lag var kesin. Aynen kanka sekiz yüz F P S normal bir şey değil ki. Drop yiyorum, drop. Harbiden neden sekiz yüz F P S oluyor?
Kanka kırdım kırdım ben kırdım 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 kırdım.
Kanka kanka ben de geldim adamlara. Kanka gel elle şunu. Kanka adam bedine bakıyor ama bedi yok.
<laughs> Kanka adam bed yaratmaya çalışıyor.
Kanka birini eledim. Hadi lan bunu da eliyorum.
Adam.
Eleyemedim ya.
Adam.
Aa, altı canı var.
Tamam geliyorum ben de geldim. Kanka adam nerede?
Şu base'lerinde.
Şimdi kanka o seni kanka öldürmüş ya şimdi bak ben de onu eriterek öldüreceğim izle.
Kanka kendine demirleri çek. Kanka ben şöylelikle bir T N T çeki çekiyorum.
Kanka ben de eriterek öldürdüm.
Helal kanka. Kanka ben T N T çektim, gel sarılara bir gidelim, yanımızdaki tehlikeyi atlatalım.
Kanka dur bir dakika. Ben demir set çekemem şu an. Şey bekliyorum.
Kanka sarılara gidelim mi? Gel.
Çek kanka durur altın bekliyorum ben.
İki burada var.
Kanka altın chest.
Kanka dört. E, kanka gel burada on altın var. Yap kendine.
Ya kanka chest'e koyunca gelmiyor değil mi? Tamam tamam bende de on tane var. Bir tane daha altın gelsin yapacağım. Demir set. Hadi abi hızlı hızlı hadi işimiz var gücümüz var hadi, hadi ya. Üf. Adamlara da alacağız oğlum biz. <laughs> İşimiz adamlara da.
Hadi kanka.
Geliyorum geliyorum.
Gel şu sarıları eleyelim. Bak bu sarılar bize sıkıntı.
Ben kırmızıya gidiyorum kanka, ben kırmızıya gidiyorum.
Kanka sarıları yanımızda yalar ya.
Tamam.
O yüzden dedim.
Kırmızı da yakında da. Çevremde.
Hayır yani bizim base'in dibin şeyin yanında. O yüzden bize sorun çıkarır.
Aynen mantıklı. Kırılsın zaten ben başka bir şey istemiyorum ya.
Ben T N T aldım.
Bak kanka bende alev topu vardı.
Kanka şunları bir öldürelim ya.
Dur kanka otuz altı tane demirim var benim.
Adam bize bakıyor mu? Sen ona bak diyeceğim. Sarı bize gelmeye başladı bile.
Dur kanka ben otuz altı demiri koyayım mı?
Kanka adam bize geliyor. Ya ben blok koyamıyorum.
Tamam tamam gel.
Lag giriyor ya. bin beş yüz F P S'ne drop giriyor.
Kanka fazla F P S oldu diye mi?
Aynen. Bak kanka adam bize geliyor. Ha vur şuna bir tane <laughs> poposuna. Koy. Neden öyle bir şey yaptın?
<laughs> Ama ben kendime ben şey yapacaktım.
Adam vursaydın ölürdü zaten.
Kend, adama atacaktım da kendime de geldi. Nasıl olduysa bilmiyorum.
Adamları kırmaya gideceğim.
Hadi kır. Hadi kır. Şey kanka ben de ben de arkadan alev topu atıyorum. Hadi kır sen.
Kırdım sarıyı.
Adam ki kanka tamam geçmiş olsun.
Kardeş hayırdır sen bize mi geldin az önce? Ha? Bir de öldürürsen var ya. Bir de öldürdüm. Eledim bir de. Kanka şimdi arkadaşı geliyor. Gelsin. Kanka bunu da elersen çok güzel olur. Kanka çok az canı var ya. Bro eleyemem. yedi canı var. Keşke T N T koysaydım. Sen onu öldürürsün. Ama sen neredesin? Kanka.
Kanka öldürdüm.
Helal. Bazen konuş lan gittin zannediyorum. <laughs>
<laughs> Ne gideyim oğlum?
Ne bileyim bazen sesini kapatıp duruyorsun.
Yok kanka kapanmıyor. Kendiliğinden bazen bir şeyler oluyor ya ona.
Allah Allah ya. <laughs>
Allah Allah ya. Kanka burada dur ben bu adamla team olmaya çalışıyorum.
Kanka ben şunu çekeceğim ya.
Kanka gelmen lazım, korkuyorum baba.
Korkma oğlum. <laughs> Kanka kime eleyim söyle. Kim sana artistik tasladı?
Kanka turuncu. Adamın beli kırık.
Tamam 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 sakin ol. <laughs>
Sakin bro sen. Kanka.
Alalım.
Aga be. Alamadım.
Tamam.
Oh gitti galiba.
Şundan da bir tane alalım. Hop mis.
Turuncu gidecek gibi.
Hayır bunu koyma bunu koy. Ha.
Kanka adam bana git yazıyor. Ben never go.
Nereye oğlum?
Ben never go anywhere.
Kanka bir yere yaz, şey bir şeyler yazma bence.
Kanka bir, bir elmas git.
Ha turuncu. Gördüm turuncuyu. Kanka gelsin gelsin dur dur. Bana bir sürprizim var.
Gel sen babaları gel. Ben alev topuyla adamı öldüreyim ya. Alev topu para etse yeter öldürürüm de. <laughs> Para yok.
T N T mi koydu bir de o? Al düştü ya. <laughs> Al işte.
Rakip Pro. Nasıl isim lan? Rakip Pro.
Abi prosu.
Abi Pro kanka. Affetmez yani. <laughs> Öyle bir pro ki. Kanka güzel yol yapardım.
Kanka gel gri, kırmızı elendi bir de değil mi? <laughs> Allah'ım ya. Kanka kırmızı nerede?
Şey kanka ben kırmızı nerede biliyorum.
Tamam gel kanka, seni takip edeyim ben hızlıca.
Şimdi Turkuaz'ın yanında. Gelirse çok iyi olur.
Oo yakın mis. Yolumuz da var.
Aynen. Kanka
Ben bende T N T var, demir kazma var, demir balta var kanka.
bende de alev topu var. Gel kırak şunları. Kanka sen yol yapar mısın? Ben yapamam şu an. Biliyorum yok çünkü.
Yaparım yapabildiğim kadar.
Kanka yatak kır... Kanka iki kişi kırmışız ve elemişiz biliyor musun?
Helal lan bize. Ben bir yatak kırmışım. Ben üç, bir de üç öldürme almışım.
Ben de e, yatak kır... altı öldürme alıp.
Tamam kanka gel gidelim ya. Ölürsek de ölürüz artık. Kanka yolumuz.
Kanka ben iki tane alev topu var. E, şey demir kılıç da çektim. Gel hatta sana da çektim. Gel Turkuaz gel.
Kanka adamlar obsidyen bence.
Orta yolu var. Çok güzel.
Hayır kanka zaten çok fazla kaplı olduğundan anlaşılıyor.
Aynen. Kanka gel gel gel.
Kanka o elmas setler ya. Ya ikincilik olacak da <laughs> büyük ihtimal.
Opsi.
Adam bizi görmüyor. Çabuk çabuk yapacaksan şimdi yap.
Kanka geliyorum. Hızlı yapıyorum ama. Kanka opsiler de bunlar. Kanka ne kadar
Kanka adamların golemi varmış lan. Kanka yapma, atma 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 atma. Yap sen yanına.
hızlı kanka opsiler. Yüzde yüz kanka.
Golem.
Yüzde yüz.
Kanka, golem sana bakıyor, golem sana bakıyor, golem sana bakıyor. Doruk.
Git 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 git.
Ben yükseleceğim.
Opsiler. Opsiler.
<laughs> Tam düşerken en sonunda.
Dur geliyorum. <laughs>
Adamın golemini düşürdüm.
Güzel helal.
Bakalım kırabilecek miyim lan?
Kanka, kanka sen kırmaya git. Kanka kırıyor.
Demir kazma kırıyor mu?
Ama uzun sürüyor.
Neyse arkadaşı geldi. Bari bunu öldüreyim. Öldüremem ya. Bari T N T koyayım. Dur T N T koyayım. Patla kardeş patla.
Tamam.
<laughs> Kanka almamız çok zor. Elmas setler bir de obsidyenler. Biz niye hiç ortaya gitmedik ya? Kanka yine mi gittin?
Biz niye ortaya, ortada hiçbir yolumuz yok ki ortaya. Ha geldi galiba. Gel sen misin sen misin? Tamam tamam tamam. Korktum oğlum lan.
Ne güzel kırıyordum ya. Tam bitiyordu. Aa bize geliyor, bize geliyor. Sarılardan gelecek bize. Kanka. Doruk. Doruk gitme bak. Doruk.
Kanka hakkını helal et.
Gitme oğlum, çıkarım bak. Gitme.
Kanka sen onu alırsın be.
Oğlum nasıl alayım? Adam demir elmas set diyorum. Daha benim kılıcım tahta. Oğlum nasıl kıracağım? Ya elendik ya.
Kanka tamam. Kanka şey elmas kazma aldım.
Bed Bedir Kral verdi.
Elmas kazma aldım dur.
Geliyor adam, hadi geçmiş olsun.
Kanka sen onu oyalayabildiğin kadar oyala.
Çok geçtir.
Kanka adamlar hile olabilir çünkü makro gibi. Hemen reis.
Ya oğlum bir de öldün mü lan? Birini düşürdüm.
Ne işine yaradı o şimdi? Kanka e, sen gel kanka. Bir dakika. Kanka altın alıyorum chest'ten, kusura bakma. Tamam mı?
Aldım.
Aldım, gel gidelim şunları kıralım hadi.
Bunları kırmamız, elmas set aldı, şey aldın mı? Elmas şey. Anladın sen işte. <laughs>
Elmas kazma aynı. Var. Kazma.
Kanka bu adam bizi kıracak büyük ihtimalle, biz de onlara gidelim.
Sen istersen kal. O, e, şey,
İkimiz de gidelim ya, boş ver. Zaten
aynen öleceksek birlikte ölelim. En azından ikincilik yani. Şurada değil.
hızlıca bitsin, video çok uzayacak yoksa.
Aynen. Aynen kırmızı.
Ha gidiyorlar, gidiyorlar. Bak onu vuracağım şimdi giderken.
Geliyor geliyor kanka. Adam gördü kanka.
Kır kanka.
Yok.
Ben oyaladım, kırdın mı?
Hı.
Helal. Elendi. Bir de Ender gözü attı. <gasps> Ya Ender gözün.
Ölüyorum kanka, ben ölüyorum hemen.
Ben de atladım, ben de atladım mecburen. Operasyon Mission.
Kanka dur. Şey, kanka.
Kanka sen çek bir şeyler, ben savun bakıyorum şu an.
Şey kanka al, al kanka al al al. Bak al şunu. Al şunu. Bak oraya attım demir kılıç.
Teşekkürler. Kanka, kanka blok falan da al.
Ya. Kanka blok yok şu an. İnşallah alacağız.
Adam nasıl kurtuldu ya öyle?
Ama evet bal.
Keşke sonunda bir daha vur, e, vursaydık da ölseydi. Kanka at biz at. Blok falan.
Evet, topum da var. Gelirler ölürler.
Blok blok.
Heh.
Bloğun var mı?
Var var otuz iki tane. Gidiyorum ben, hakkını helal et.
Gitme kanka ya, boş ver.
Kır, kırdık zaten, adamları bekleyelim bize. Ha, görünmezlik,
Ama video çok uzun olacak, ben ondan şey yapıyorum.
görünmezlik geçmiş olabilir. Olabilir mi?
Olabilir. Sana bana bize bir şey olabilir. Şöyle vurayım şuralara da ne olur ne olmaz.
Aynen vurur.
Kanka zümrütlere mi gitsek?
Kanka gerek yok.
Kanka ama bunlar gelişirse bak. Ben gidiyorum ya.
İki tane kanka. İkimize bir set çekecek kadar olsun da o bana yeter.
Kanka ben bir gold apple aldım. Gold apple kaç tane aldım? Kanka ben gold apple bayağı aldım. Gold apple.
Kanka on altı kanka on altı elmas topladım. Gördüm ortada bu arada kırmızı.
Kanka ben de ortaya gidiyorum şimdi. Biliyor musun?
Sharpness geliştireceğim.
Aynen tuzak aç. Aç tuzak.
Sharpness.
Aa, keskin kılıç açması. Güçlü zırh. Demir madeni. Güzel. Helal.
Kanka bize gelecek adam.
Atlayayım mı direkt? Şimdi bir, bir tane alet yoksa gel.
Bakayım dur, şu an gelmiyor, şu an gelmiyor.
Tamam tamam geliyorum hemen geliyorum.
Kesin yol yapıyordur. Dur, buraya yol yapıyordur kesin.
Kanka yol mu yapıyor? Ha tamam.
Bakayım dur.
Güzel yol yapıyorsa fena değil mi?
Hı? Yo, yol yapmıyormuş. Yapıyor olabilir dedim.
Tamam.
Aa alet ya, kırdılar ya.
Öldün mü?
Görünmezlik içmiş.
Öldün mü?
Yok ölmedim. Görünmezlik içmiş.
Benden aldatırsam ben öldürebilirim bu arada. Söyleyeyim.
Aa burada görünmezlik içmiş. Aa öldü. Düştü. Kılıcını görüyordum.
Helal.
Kanka bu da geliyor. E, bu, bu da tek. İmdi jump'ı var, bu da düştü. Bay bay.
Helal.
Arkadaşlar winimizi aldık. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.